da iste oldu. Her şeyi istiyorsun.
Tamam işte.
Hangi şarkı istiyorsun onu da çalsınlar.
<laughs> Yayla.
Onu da oynayalım. <laughs> Lar. Oh.
Erdem Bey harikasınız. Ay.
Diloy diloy yaylalar.
<laughs>
Şıktır.
Bravolar, bravolar size, bravo, bravolar.
Oh.
<laughs> Helal olsun yönetmenim vallahi. Bayıldı, bayıldı yönetmenim.
Düşmeyeyim yere. Ara, al parayı. Parayı al. Yoksa ben oynarım akşama kadar. Geceye geç saate oynar dururum. Oynarım dedim çünkü. Sözümde durmak zorundayım. Parayı kazan. Ben şöyle bir daha oynayayım. Rahatlayayım. Ama oynarım. Önemli değil. Sevgili seyircilerimize bu parayı verene kadar oynayacağım. Ağzımdan laf bir kere çıktı. Oynayacağım. Vereceğiz. Lallar, yaylalar. Söylemiyor musun? Oh. 7500 TL bana gel. 7500 TL. 7500 TL al. Al da git. Oh.
<laughs> Şöyle paraları atıyorum.
Şimdi sevgili seyirciler, para var içeride. Ben gördüm parayı. İçeride duruyor. Canlı böyle duruyor. Yüzlük halinde. Yüzlük demet halinde. Şimdi bu ilk premier. İnanın ki ilerleyen programlarda buluştuğumuzda paraları şöyle şöyle sayacağım buradan. Kim kaparsa alıp götürecek. Para var böyle. Aldığınız zaman gıcır gıcır. Yeni, yeni, yeni çıktı, yeni basılmış. Size girecek.
Son 1,5, son 1,5 Erdem Bey.
Hayır. Hayır, hayır arayın, arayın. Bu son 1,5. Vereceğiz bu parayı.
Son 1,5.
0898 213 60 60 ara parayı al.
Heyecanlandım.
Şimdi hatlar müsait zannediyorum değil mi? Müsait, bilmiyorum yani müsait.
<laughs> Erdem.
Aradığın an canlı yayındasın. Doğru cevabı verdin.
Sakın telefonunu kapatma.
Bak.
Şu anda aramakta olan izleyicim, sakın telefonunu kapatma.
Bak. Kapatma.
Beklemede kal.
Hadi.
Her an yayına bağlanabilirsin.
Hadi.
Arayan herkesi bağlayacağız. Doğru cevabı alana kadar. Son bir dakikaya girmek üzereyiz. Oynuyoruz.
Hadi.
Süre bitene kadar oynayalım.
Stüdyo içerisinde havai fişekler patlatacağız. Işıklar yanıp yanıp sönecek. Hatta biraz loş yapacağız. Gerekirse mum yakacağız.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Hadi. Veriyoruz değil mi?
Hayallerine, umutlarına, borçlarına, dertlerine, tasalarını çözmek için son bir dakika.
Hadi. Hadi. Yönetmenimizden rica ediyorum.
Şu anda ara.
Hadi.
Anında kendini yayına bağla.
Herhalde bekleyenler olacak. Ben inanıyorum vereceğiz o parayı. Rica ediyorum.
Son 45 saniye.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
42, 41.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah vereceğiz. Vereceğiz inşallah parayı. Vermezsek olmaz. Vermek istiyorum. Doğru Adam Erdem ve Işıl Deniz'in olduğu yerde para verilir.
Son
Para kalmaz burada. Para gider. Hop diye gider.
30 saniye bitiyor artık süre arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Çok basit. Bak.
0898 213 60 60 0898 213 60 60.
Sen ne dedin? En üst.
Ara, sakın telefonunu kapatma. Doğru cevap gelene kadar yayına bağlanacaksın. Doğru cevap gelmediği takdirde sıra sana geldiğinde parayı alıp
Gelecek.
Hadi.
Gideceksin.
Hadi.
Sakın telefonunu kapatma, beklemede kal.
Hani
12, 11, 9, 5, 4, 3, 2, 1.
üstteki iki sütun. Üstteki iki sütun. Tam biri. Durdurmuyor muyuz? Hadi. Hadi. Bismillah. Ha. <laughs> Var mı? Var mı? Var mı? Veriyor muyuz? Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi verelim. Kazanın ne olur kazanın. Ne olursunuz ne olur. Ne olur kazan.
Alo.
Bil artık sen bil.
Alo.
Buyurun.
Hemen doğru cevabı alalım.
Hadi.
8.
8 mi yönetmenim?
8 mi?
<laughs> 7500 TL sizin oluyor. İsim nedir? Tebrik ediyoruz.
Veririm.
Nereden arıyorsunuz?
Veririm dedim.
Bir dakika.
Samsun.
Samsun, isminiz nedir?
Ha. İsim sorduk. Çok zor değil. Acaba bu seyircimiz ismini mi unuttu biraz önce söylediğim gibi.
Telefon çekmiyor galiba. Çeken bir yere geçin ne olur.
Alo.
Buyurun.
Buyurun.
Meryem, Meryem.
Meryem Hanım, ne mesleğiniz? Yani çalışıyor musunuz?
Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız.
Evet tamam.
7500 TL ile ne yapmayı planlıyorsunuz?
Oh.
Çocuklar var okuyor, onlara göndereceğim.
Çocuğunuzun okul masrafları, harikasınız.
Okul masrafları.
Hayırlı bir işe gitmiş.
O zaman telefonunuzu sakın kapatmayın.
Sakın telefonunuzu kapatmayın.
Kapatmayın.
Arkadaşlarımız hesap numaranızı alacaklar, bilgilerinizi alacaklar.
Gerekli işlem bilgileri alacaklar.
Adres bilgilerinizi, her şeyinizi detaylı olarak alacaklar. Hatta kalın diyoruz.
Saygıyla, sevgiyle eğiliyorum sizlerin önünde. Beni mahcup etmediniz.
Teşekkür ederim, çok
Ya,
Güle güle kullanın.
teşekkürler.
güle güle kullanın.
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Hadi oynuyoruz sizin için.
Verdik parayı.
Meryem Hanım için oynuyoruz.
Yönetmenim.
Hadi. Hadi.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer.
Oh verdik parayı. Parayı verdik ne mutlu.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer.
Oh.
Benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı görük olmasa ben gelin
Hoşçakalın. Bir başka Bul
Tekrar görüşmek üzere.
gitmem.
Kazan'da
Bir başka
O kemane
görüşmek dileğiyle.
programda, yarışmada görüşmek üzere.
çalmasa aynalı görebilmem.
Hoşça kalın.
Aynalı görük olmasa.